Aslan ile Fare. Ormanlar Kralı Aslan günün birinde gezintiye çıkmış. O sırada minik bir fare ile karşılaşmış. O gün aslanın iyiliği üzerindeymiş. Üstelik karnı da aç değilmiş. Fareyi yakalayıp bir pençede yutabileceği halde onun hayatını bağışlamış. "Var git evine minik fare," diye kükremiş. "Bugün seni yemeyeceğim. Sakın bir daha etrafımda dolaşma. Yoksa bir lokmacıkta yerim seni." Minik fare korkudan titriyormuş. Aslanın hayatını bağışlaması karşısında çok sevinmiş. Yakındaki bir ağacın kökleri arasında kaçmış. Son bir kez arkasına dönüp "Çok teşekkür ederim kralım. Hayatımı bağışladınız," demiş. "Gün gelir ben de sizin hayatınızı kurtarırım. Size bir iyilik yaparım." Aslan farenin sözlerini önce şaşırmış. Sonra da kahkahalarla gülmüş. Gülmesi bitince de "Şu minicik halinle hayatımı nasıl kurtarabilirsin ki?" demiş kibirli bir şekilde. Fare hiçbir şey söylememiş. Ama aslanın bu kibirli haline çok içerlenmiş. Sessizce ağaç kökleri arasında kaybolup gitmiş. Aradan uzun zaman geçmiş. Bizim minik fare ormanda gezinmeye çıkmış. Bu arada da aslana rastlamış. Koskocaman ormanlar kralı yakaladığı bir avcı tuzağından kurtulmaya çalışıyormuş minik fare. "Sayın kralım, siz hiç telaşlanmayın. Ben birazdan sizi kurtarırım," demiş. Hemen tuzağa yaklaşmış. Küçücük dişleriyle tuzağın iplerini kemirmeye koyulmuş. Çok geçmeden ağ parçalanmış ve aslan kurtulmuş. Ormanlar kralı aslan minik fareye mahcup bir şekilde teşekkür etmiş. "Sağ ol minik fare," demiş. "Dediğin çıktı. Benim gibi koskoca bir hayvanı küçücük halinle tuzaktan kurtardın. Demek ki el elden üstünmüş." O günden sonra Kral Aslan ve fare çok iyi dost olmuşlar. Aslan ormanda gurur ve kibirle dolaşmamış. Hiçbir hayvanı da küçük görmemiş. Masal da burada bitmiş.